Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Hocam bir sohbet alacaklıyım demiştim. Müsaitsen tahsile geldim.
Ya borcum borçtur. Buyur, buyur. Ben bir bardak alıp da geleyim.
Sağ ol.
Buyur.
Eline sağlık hocam.
Afiyet olsun, afiyet olsun. E, iş güç, sağlık, sıhhat nasıl, yerinde midir?
Allah'a şükür. Bugünümüze şükrediyoruz işte.
Öyle tabii, öyle. Şükür önemli. İnsanoğlunun başına ne gelirse şükürsüzlüktendir. Vakti zaman birinde bir derviş Hicaz'dan yola çıkmış. İstikamet Semerkant. Semerkant'a varıyor, şehre girerken bir bakay ağacın dibinde beş kişi oturmuş. Gidiyor yanlarına, selamun aleyküm, aleyküm selam. Erenler ne ediyorsunuz diye. Adamlardan biri diyor ki, olunca şükrederiz, olmayınca sabrediyoruz diye. Dervişin biraz canı sıkılıyor buna. Adamlardan biri tekrar dönüyor dervişe diyor ki, efendim siz ne edersiniz diye. O da diyor ki, olmayınca şükrederiz, olduğu zaman pay ederiz diye.
Eyvallah hocam, eyvallah. Hocam siz doğma büyüme buralıydınız değil mi?
Ya askerliği saymazsak buradan dışarı çıkmadım desem inanır mısın?
<laughs> İnanırım, inanırım. Belli canım, buraların mahsulusunuz.
Ee, siz de buralı mısınız?
E İstanbulluyum desem inanır mısın? <laughs> Kusura bakma hocam.
Estağfurullah, estağfurullah.
Söyle. He. He. Tamam. Hocam ben müsaadeni isteyeyim.
Kötü bir şey yok inşallah.
Yok, işle ilgili.
E ne ederim, Allah kolaylık versin ha.
Ben gene ziyaretinize gelirim.
Her zaman beklerim, her zaman beklerim. Güle güle. Allah'a emanet ol.
Haydi bakalım çalışın.
Ee, o zaman önce börekle başlayalım. Bir de kısırla. Nazar sen domatesleri doğra.
Tamam.
Berrak sen de soğanları doğrarsın.
Tamam. Kız Berrak, sen ala bunu götür bizim bekçilere de içsinler sıcak sıcak. Dışarıda dondu kaldı. Leş.
Berrak sağ ol.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Ya siz de yani biz de bir dördümüz çay içmeye gidemedik ha.
Kısmet burayaymış artık.
Heh, abim geliyor.
Fatih! Haydi oğlum gel sen ben lan. Servisçi sen kal buraya.
Abi çay!
Ula basatma sahibimden haydi oğlum. Yürü ben kumlukta demleyeceğim sana çayı. İşim gücüm var senin ha. Haydi Fatih haydi.
Kısmet buraya da değilmiş. Sonra içeriz artık.
Kardeşim.
Ayrıl da gel oğlum. Haydi koçum.
Berrak, nefese bir seslen bacım.
Bir şey mi oldu Tahir abi?
Yok bir şey, sen çağır.
Abi ne oldu?
Konuşuruz aslanım.
Efendim Tahir?
Nefes az bir gelsene benimle.
İyi ama sipariş var.
Kızım bir konuşalım da.
Baba nereye gidiyorsun? Ben de geleceğim.
Aslanım bir yere gitmiyoruz. Sen burada Asiye yengenle kal. Herkese göz kulak ol. Olur mu aslanım? Haydi bakalım, haydi.
Hadi anneciğim sen içeri geç. Biz de geliyoruz şimdi, tamam mı? Berrak montumu verir misin? Tahir ne oluyor?
Nefes haydi kızım, haydi.
Vedat'ın yanına mı gittiniz?
Aynen öyle.
Ne diyor?
Bir şey dediği yok. Yani ipe sapa gelir bir şey dediği yok.
Zaten şikayet edemez. Elinde delil falan yok. Silmiş.
Kim neyi silmiş?
Ya Berrak'la Nazar Vedat'ı evden kaçırırkenki görüntüler, kamera görüntüleri. Silmiş işte.
Kim silmiş Nefes?
Vedat'ın korumalarından biri.
Vedat'ın korumalarından biri. Niye?
Ya bilmiyorum, Nazar söyledi. Yani bana da tuhaf geldi. Evde de onu koruyup kolluyormuş.
Delil melil yok yani. Tüh, boşuna dövdük herifi.
Ne yaptınız?
Nefes. Şimdi herifi niye dövdünüz? Şiddet çare değil falan demeyeceksin değil mi?
Yo, hiç öyle demeyecektim. Ellerinize sağlık diyecektim.
Oh be, rahatladım ha.
Siz de yeni iş aldınız ha?
Hı hı. Hem de çok büyük bir iş.
Bu sefer kimi kaçırıyorsunuz? Ha yok. Sizinki börek işi.
Ha yok, sizinki börek işi derken. Ya sen bizim işimizi mi küçümsüyorsun?
Estağfurullah. Kuymak yapmadığınız sürece sıkıntı yok.
Ama menümüzde yok zaten.
Büyük eksik. Ay ay Nefes. Vedat'ı kaçırdınız. Berrak ölüydü. Mercan katil oluydu. Ben gittim herifi dövdüm. Son zamanlarda neler oldu? Ama benim aklımda iki şey kaldı Nefes.
Neymiş o?
Bir tanesi oğlumuzun bize kahvaltı hazırlaması.
İkincisi?
Trabzonspor'un Fener'i yenmesi.
İyi.
Değil, değil. Şimdi burası bu an. Gel. Ah.